Ghost vermiyor.
Ne Ghost vermiyor Hakan?
Vay.
Iron Banner mı?
Hı, ben rank beş oldum.
Hayır hayır, Ghost'u rank beş olduğunda değil. Oyun oynarken veriyor. Ben görüyorum.
Ben vallahi hiç vermedim. Hep göğüslük, göğüslük, göğüslük atıyor. Şey, şat, shotgun atıyor. Bir de ilk silahtan veriyor.
Ali sen ne yapıyorsun ya?
Ya Yasin'i Yasin'i getirin. <laughs> Yasin neredesin? Seni bekliyoruz abini ya.
Geldim geldim.
Yasin gel yat. Yasin gel yat şöyle ortaya.
Geldim.
Nerede o gerizekalı?
Ben neredesiniz? Gördüm o.
Ha geliyor.
Buradayız buradayız. El sallıyorum abi, baksana bak.
Ne yapıyoruz lan?
Hı. Gelsin bir oynasın ya. Mal mal duruyor orada.
Şşt, Shadow araya gel.
Ha, bak geldi bak.
Ha geldi geldi. Alın araya abi. Al, alın bunu araya abi.
Dur dur dur.
<laughs> Hadi.
Böyle bir şey. Böyle, böyle bir grup var manyak. Tavırda takıyor birisini hep peşinden takip ediyor. O ne yaparsa aynısını yapıyor. <laughs> En son kendini adam aşağı atıyor.
Bak geliyor. Bu da geliyor.
Hepsi, hepsi onların arkasına aşağı atlıyor.
Hadi ben atıyorum kendimi, gelin.
Hadi yürü. Oo.
Atla lan Shadow. Shadow atla.
Şurada gelmedi, orada bekliyor.
Yok abi.